2024 için yani çok olağanüstü şartlar olmazsa rakamlar ortada ve bu rakamlar artık çok yakın hesaplanıyor.
Şimdi ben buradan sizin anlattıklarınızdan hep anladım. Az önce vurguladığım şey. Yani hükümet diyor ki benim yolum belli, yapacağım iş belli, hedefim belli, tahminim belli. Ben diyor net bir şekilde hareket ediyorum. Aslında yani bu açıdan bu asgari ücret ve işte az önce bahsettiğimiz memur zamları, emekliden çok fazla bahsetmedik ama bu yurt dışındaki yatırımcıya da bir mesaj olarak algılanabilir mi mesela? Yani net çünkü her şey, yolu belli, şeyi belli hükümetin mesela.
Tabii zaten yurt dışındaki tabii Mustafa Bey, zaten yurt dışındaki yatırımcı da bunu fiyatlamış durumda zaten. Şu an yani Türkiye'nin öngördüğü orta vadeli programda 3 yıllık 4 yıllık yol haritası çizildi zaten.
Evet.
Yabancılar da bunu görerek yatırım yapıyor. Yerliler de yapıyor. Dolayısıyla eğer bir aksaklık olursa bu hesaplarda o zaman zaten tekrardan gündeme geliyor. Mağduriyet olunduğu anlaşılıyor ve ilave yapılıyor zaten. Bunu görmemiz lazım. Şimdi memur ve memur emeklilerindeki oran da %50. Bu da netleşmiş durumda, onu söyleyelim.
Diğer emekliler
Yani nasıl ki asgari ücrette %49 alındıysa memurlarda da 49 ile 50 aralığında bir Ocak itibariyle geçerli zam olmuş olacak.
anladım. İşçi emeklilerine geldiğimiz zaman
Şimdi Bağkurlular var, işçi emekliler var. Orada da durum çok farklı. Aslında orada da o kadar karmaşık hale getirdik ki. Yani önce diyelim işte asgari ücretliler ya da çok düşük oranlardan prim ödeyenlerin aldığı bir ücret vardı. Hatırlarsanız o en düşük maaş aşağı yukarı 5600 liraya, 5000 liraya falan geliyordu. Onu birdenbire hükümet 7500 liraya çekti. Orada da seyyanen bazı uygulamalar yapıldı. Şimdi oradaki uygulama da şöyle olacak. Orada da tamamıyla 6 aylık fark alınacak. Şu an kaç? 33.7 diyoruz. İlave Aralık ayı da gelecek. Çok yüksek ihtimalle oradaki fark da 37.8, 37.9, hadi 38 diyelim. 38'lik bir fark. Yani emeklilere de otomatik olarak aslında %38'lik bir fark gelecek. Fakat yani bunun üzerine ilave bir takım şeyler de gelebilir. İşte denilebilir ki asgari ücretliye %49 yapıldı. Emeklilerin belli oranlarda hani zaten %39'u hak ediyor şu an mevcut uygulamaya göre. İlave bir şeyler, ilave bir refah payı artışı da yaparım denilebilir emeklilere.
şimdi o zaman ben şeyi soracağım.
Daha önce denildi.
Bir dakika o zaman diğer tabloyu da bir alabilir miyiz arkadaşlar? Ben oradan bakacağım çünkü. %36, 37 yok yok.
Emekli maaşlarını mı hesapladınız?
<laughs> Asgari ücrette. Asgari ücretin diğer tablosunu arkadaşlar. Orada %36, 37'ye yaklaşık bir 7-8 puan. %37 yani %38 diyeyim ben
Evet.
Taze emekli hocam.
ona.
Taze emekli onlar herhalde.
Ona yaklaşık %10'luk bir refah payı dediğimiz, yani öyle anlattığımız bir pay gelmiş oldu.
<laughs> Evet. Evet, tabii ki.
Doğru mu buna?
Yani 37'ye göre de değil de hadi biz Merkez Bankası'nın üst limitini alalım.
Yani aynı şey yani 36'dan hesaplarsak evet
42 diyelim. Gene en azından %7'lik 8'lik bir ilave gelmiş oldu.
bir ilave gelmiş oldu. Yani aynı şey emekli maaşları için de geçerli olur mu?
Tabii.
Yani olabilir şöyle, emeklilerde de şöyle bir uygulama yapılıyor biliyorsunuz. En düşük maaş daha aşağıda kaldığı zaman bu defa bir ne denildi? En düşük emekli maaşı 7500 olunsun denildi.
Evet.
Şimdi 7500 alınıyor. Ama şöyle bir şeye yol açtı o da. Diyelim siz bu en düşük maaşı 7500 olmadan önce diyelim 5000 liralık emekli maaşı alıyordunuz. Bir başka arkadaşımız da 7000 liralık alıyordu.
Hı hı.
Şimdi bu defa en düşük 7500 olsun deyince sizin 5000 olan maaşınız 7500'e çıktı. Ama maaşı 7000 lira olan da 7500'e çıktı. Yani o 7000 olan size göre daha fazla prim ödemiş.
İşte orada da bir gariplik oldu. Evet.
Yani oradaki makas daraltıldı. İşte ücretlerdeki o makasla çok oynadığınız zaman, çok değişiklik yaptığınız zaman bu defa başka sorunlar gündeme geliyor. O yüzden hep söylüyoruz, tamam bu defalık emeklilere dönük de en azından %40'ın üzerinde bir zam yapıldıktan sonra o makas tekrardan ayarlanabilir. Yani hep tartışılan konu biliyorsunuz. Taban aylığa mı bu %38 uygulanacak yoksa en düşük emekli maaşına mı bu uygulanacak? Taban aylığa uygulanıyor. Yani mesela siz 7500 alıyor olabilirsiniz, yeni emeklisiniz ama aslında taban aylığınıza bakmak lazım. Çok yüksek ihtimalle 5600-5700 liradır taban aylığınız.
Evet.
Dolayısıyla gelecek olan bu %40 o taban aylığınıza geliyor. Onun için seyyanen ilave yapılabiliyor.
Evet.
Yani taban aylığa gelen %35, 40.
Bu nasıl düzeltilmeli peki? Ne yapmalı da düzelmeli bu iş?
Yani tabii özellikle Çalışma Bakanlığı'nın çok iyi bu dengeyi ayarlaması lazım. Şimdi ekonomi oturdu rayına. Önümüzdeki yıl daha iyi şartlarda bir ekonomi bekliyoruz açıkçası. Doğal olarak bunları da artık yavaş yavaş düzeltmek lazım. Çünkü şunu da görebiliyoruz, yani bunların bozulması da normal. Çünkü enflasyonist ortamlarda işte diyelim bakıyorsunuz emeklinin çok düşmüş, hemen orayı yükseltiyorsunuz. Bu defa farklı bir yeri daha farklı artırmanız gerekiyor.
Tabii yamalı bohça gibi oluyor onlar.
İşte yani enflasyon her şeyin dengesini bozuyor açıkçası. Yani normal giden şeylerin dengesini de bozuyor. Ama şu anda önümüzdeki yılla ilgili beklentiler, dediğim gibi hem küresel çapta çok iyi beklentiler var. Yani küresel çapta bir defa şu neredeyse garanti oldu. Çok olağanüstü durum olmazsa bütün ülkelerin enflasyon oranları düşecek 2024'te. Onu net görebiliyoruz. Türkiye'nin de düşecek. Uygulanan politikalar ortada.
Evet.
Bu daha öngörülebilir oldu aslında. Yani daha net görebiliyoruz politikaların hani ne sonuç getireceğini. Dolayısıyla bu tip aksaklıkların da bundan sonraki süreçte düzeltilmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi Bağkur emeklileri, normal işçi emeklileri, SGK emeklileri şu anda en azından gördüğüm kadarıyla enflasyon oranında, yani %38 oranında bu 6 aylık fark oranında bir hak kazanmış durumda.
Peki şey bekliyor musunuz hocam? Yine bu dönemde de o kök maaş meselesini halledebilmek için en düşük emekli maaşı şu olacaktır diye bir şey söylenmesini bekliyor musunuz?
Yani olabilir, şu da söylenebilir. Hadi bunlar kök maaşa göre değil de en düşük maaşa göre artış ya da aldığı maaşa göre artışı yaptığınız zaman bu defa da işte gene 5600 kök alanı 7000 lira alanla aynı seviyeye getirmiş oluyorsunuz. Yani dengeyi bozduğunuz zaman onu tekrardan yerine getirmek, yerine oturtmak çok zor bir iş.
Hocam bu mesela şöyle bir sistem olamaz mı? Zaman az kaldı ama yani bu kök maaşı yükseltmek için işte bir ödeme gibi bir seçenek, hani birkaç yıl daha ödeme yapıp orayı yükseltemez mi yani Bağkurlu ya da diğer çalışan kesim?
Ya da herkese seyyanen en başta kök maaşına seyyanen bir zam yapıp onu zaten 7500'e çıkartıp sonrasında maaş yapmak.
Ya da herkese, ama o zaman yok, benim dediğim şey değil ya. Hani tamamen devlete kalınan bir şey değil. Yani o ödemeyen zamanında hani yeteri kadar prim ödemeyenler için de hem bir imkandır hem de devlete de o yükü yüklememiş olur. Böyle bir şey olamaz mı mesela?
Yapılabilir. Her türlü düzenlemeyi iyi çalışmak, maliyetlerini hesaplamak lazım.
Evet.
Öyle bir düzenleme yaptığınızda işte ne kadar emekli var, ne kadar ödeyeceksiniz, böyle bir düzenleme ne kadarlık artış gerektiriyor. Bunlar işte bürokratlar hesaplıyor, sayın bakanların önüne koyuyor. Daha sonra bu düzenlemeler yapılıyor.
Evet.
Ama şurası bir şart artık. Yani bu iş ya kök ücrete göre yapılacak artık ya da en düşük ücrete göre ya da seyyanen dediğiniz gibi bir artış gerçekleştireceksiniz. Yani neresinden bakarsanız bakın, istediğiniz noktaya göre yapın. En azından en düşük emekli maaşı 10 bin liranın üzerine çıkacak gibi gözüküyor bu rakamlarda. Yani onu görebiliyoruz. Tabii memur emeklilerinde dediğim gibi durum daha farklı. Diyelim 9800 lira alan bir memur emeklisi %50 artacak. O net belli yani artık 49-50 artacak. Onu ilave olarak göstereceksiniz. Ama diğer emeklilerde durum daha farklı.
Mustafa Bey.
Orada ilave bir artış daha dengeleri bozmayacak şekilde çalışılabilir tekrardan.
Evet. Buyurun Sayın Çiçek.